Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Böyle çok spontane bir bölüm olacak aslında benim için de. Normalde böyle çok tam diyeceklerimi hazırlayıp bazen hani bir bölüm çekiyorum. Ama bugün UCLA'de düzenlenen TEDxUCLA eventine gittim. Bilmeyenler için TED Talks biliyorsunuz aslında worldwide diyebileceğimiz, yani dünya çapında şu an ismi geçen çok değerli konuşmacıların 10-15 dakikalık bir şey öğretmek, bir tema üstüne, bir konu üstüne bir farkındalık getirmek amacıyla yaptığı etkileyici konuşmalarla düzenlenen bir etkinlik. Asıl TED konferansları çok büyük ve daha tabii ki yapılı oluyor. Ancak TEDx, TED konferansının bir alt kurumu gibi bir şey diyebilirim. Ve böyle daha hani çok nadir olduğu için diğeri daha böyle küçük gruplara, daha çok konuşmacıya ortam hazırlayan bir buluşma oluyor. Çoğu okulda düzenlenebiliyor, çoğu şehirde düzenlenebiliyor. Hem TED'den bağımsız hem de bağımlı diyebileceğiniz böyle değişik bir kuruluş. Zaten mutlaka böyle açıklamalara hani bilmeyenler, incelemek isteyenler ya da izlemek isteyenler için TED ve TED Talks ve TEDx'in bütün hani sitelerini, YouTube'larını vesaire bırakıyor olurum. Zaten hayatınızda hani bir TED Talk izleme alışkanlığınız yoksa bence hemen edinmelisiniz. Açıkçası ben de hani buna giderken böyle şeydim. Ya acaba sıkılır mıyım? Çünkü hani internetten bir tane TED Talk açıp izlemek 15 dakika çok güzel, okey, spesifik olarak merak ettiğiniz bir konu. Ama hani acaba Onların belirlediği, benim gidip seçmediğim bir konuşmacıyı ya da yani konuşmacıları arka arkaya dinlemek ne kadar verimli olur vesaire diye biraz düşünerek gitmiştim. Hatta tesadüfen bugün benimle gidecek kimse de yoktu. Ama böyle şey de oldum, hani zaten biriyle gitmem gereken bir event değil. Dinlemem gereken, kendimi vermem gereken, hatta belki not almak isteyeceğim vesaire bir event. Ve iyi ki de tek başıma gitmişim. Çok da zevk aldım tek başıma gitmekten. Ve bugünkü gittiğim TEDx'in konusu uncertainty'ydi, yani belirsizlik. Zaten hani konuyu duyduğum an dedim ki tamam <laughs> gidiyorum. Çünkü hani bu ara gerçekten böyle kafamı kurcalayan yani diyemem tabii ki, hani spesifik olarak benim aklımı uncertainty kurcalıyordu değil ama genel olarak hani uzun zamandır böyle beni strese sokan ya da düşündüren konuların aslında ana probleminin hayattaki belirsizlik olduğunu farkına vardığım için böyle bunu da biraz işaret <laughs> olarak algılayıp gittim diyebiliriz. Hem de çok gerçekten yıllardır gitmek istediğim bir şeydi ve hani böyle gerçekten çok uzaktan hani bir gün olur da acaba şansım olur da gidebilir miyim dediğiniz bir şey ayağınıza gelmiş gibiydi benim için. O yüzden hani çok da şükrediyorum bu duruma. Ve bugün yaklaşık 9 konuşmacı vardı. Hepsi tam olarak belirsizliğe uygun konuştu diyemeyeceğim. Birkaç tanesinin öyle konuştuğunu düşünmüyorum. Ama geri kalanlar, beni çok etkileyenler gerçekten böyle bir hani belirsizliğe farklı açılar getirdi diyebilirim. Ben de o yüzden hislerim bu kadar tazeyken hemen oturup bunun hakkında konuşmak istedim açıkçası. Hani birazcık böyle hakikaten kafamdakileri düşünce <laughs> şeyi havuzu şeklinde belki sunacağım biraz size ama biraz da sohbet ediyormuş gibi bir his olur diye umuyorum ve düşünüyorum. Çıkan bir konuşmacı bir çiftti ve şeyden bahsettiler. İkisinin de pandemide çok rastgele düzenlenen bir böyle parkta buluşmalarda tanıştıklarından ve kadın olanın aslında yeni boşanmış olduğundan o an vesaire ve hani kadının gözünden aslında o kadar boşanmanın depresyonundayken hani hiçbir yere gitmek, birileriyle görüşmek istemiyorum deyip aslında o konfor alanından çıkıp hiç tanımadıklarının olduğu bir yere giderek Şu anki kocasıyla, hatta çocuğunun babasıyla tanışma hikayesiyle girdiler. Ve böyle hani karı koca konuşuyor olmaları da bana çok değişik geldi. Şeyden bahsettiler hani yani asıl planınız düz bir ok gibi görünebilir size. Yani öyle olmasını dilediğiniz bir şeydir. Ama hayatta olanlar yuvarlak yuvarlak geçen, birbirinden geçen, geri giden olan, yuvarlak çizen vesaire böyle şeylerdir. Bu hani çok klişe geliyor kulağa, biliyorum hani işte hayat sen planlarken olandır ya da işte senin planlamadığındır vesaire. Hani bunlar çok böyle duyuyoruz ya da işte değişmeyen tek şey değişimdir vesaire. Bunlar hani böyle çok böyle klişe gelen laflar belki kulağa ama hiç derinine düşündünüz mü bilmiyorum. Bu konuşmada da "The only certainty is uncertainty" diye bir cümle kurdu. Hani değişmeyen tek şey değişimdir'i duymuştum ama kesin olan tek şey belirsizliktir. Hiç bunu duymamıştım. Bunu aslında böyle klişe bir söz olarak değil de biraz böyle derin bakmaya çalışırsanız işin içinden çıkamadığınız bir söz. Çünkü hani bana şeyi hatırlatıyor da demeyeyim ama bana şeyi düşündürdü yani. Aslında baktığında hayatta benim belirli olduğuna inandığım ya da belirli olduğunu düşündüğüm çok fazla şey var. Acaba ben onları belirli kıldığım ya da belirli olduğuna inandığım için mi? Çünkü hani düşündüğünde hakikaten tek kesin olan şey kesin olmamak ve belirsiz olmak. Yani aslında benim kesin olarak baktığım şeyler bile ne kadar belirsiz. Ve ben ona kesin ve belirli baktığım için mi acaba daha gözümde kesin oluyor ve aslında çok belirsiz zannettiğim şeyler ben çok belirsiz olarak adlandırdığım için mi? Yani serendipity diye bir sözcük anlamından konuşuldu bugün. Ben bunun tam Türkçe anlamını bulmak istedim ama aslında tam Türkçe bir karşılığı yok. Serendipity, yani serendipity diye geçiyor. Ama Türkçesi tesadüfen ilginç, yararlı buluşlar yapma yeteneği diye çevrilmiş. Ama hani normalde normal sözlükler tesadüf diye de çevirebiliyor ama aslında tam Türkçe'ye çevirmek istersem ben bugün anladığım sözcük anlamını biraz daha böyle tesadüf olan bir şeyin yararlı bir sonuç yaratmasının mucizevi durumu gibi çeviririm diye düşünüyorum. Yani İngilizce'de baktığınızda unexpected şeylerin, yani beklenmedik durumların içindeki değer gibi bir anlamı var.
Hani aslında burada o karı kocanın aman hani yine mi buraya gideceğim diye tanışması gibi. Ve bunu böyle kendimle çok bağdaştırdım. Çünkü aslında benim de hikayemde bunun çok büyük bir yeri var. Hani gerçekten ben de mesela Amerika'ya tamamen hayatımda ilk defa bir ilişki kurmayı ya da herhangi bir arkadaş edinmeyi dahi düşünmeden sadece daha kariyersel olarak, daha hobisel olarak sevdiğim bir şeye odaklanmak üzere gelmiştim. Ve erkek arkadaşımla tanıştım. Ve o zaman da ben aynı şeyi düşünmüştüm. Yani hani bu kadar belirli, yani belirli olabileceğini düşündüğüm bir ortamda bu kadar çekmeye çalıştığım bir şeyi yaratamadım ben yıllardır ve hiç bunu beklemediğim, hiç bunu planlamadığım ve hiç bunu istemediğim anda bu benim karşıma çıktı. Hani gerçekten hani şu an baktığımda o anki kötü durumumdan iyi bir şey yaratan hayatımın böyle örnek anlarından biri. Ya da başka bir böyle daha somut verebileceğim bir örnek. İşte mesela çok istediğiniz bir iş olmaz ve siz o iş için, işte olmayan iş için o gün gittiğiniz bir bankta ağlarken yanınıza oturan kişi size hayatınızın işini teklif eder gibi böyle bir hani Türk filmi sahnesi örneği verebilirim. Hani bu aslında size komik geliyor ama eminim şu an hepinize sorsak hayatınızın bir noktasında da olsa böyle bir olay yaşanmıştır. Ya belki bir aşık olmuşsunuzdur. Belki bir arkadaşla tanışmışsınızdır bu şekilde. Belki yani bir şekilde hayatınıza o an çok kötü, her şeyin bittiğini sandığınız bir an o kötü şeyi yaşadığınız için aslında çok güzel bir şey gelmiştir. Aslında bence hayat da bundan oluşuyor. Yani bunun tekrar ettiği bir hayat var gibi geliyor bana. Çünkü eğer hep iyi şeyler iyi şeylere yol açsaydı ne kadar zevkli olurdu bilmiyorum. Ama bu sefer kötü şeyleri yaşarken de hani sanmayın ki oho işte ben her an böyle düşünüyorum ve en kötü şeyi yaşarken bile şimdi çok iyi bir şey olacak. Asla böyle bir şey düşünemiyorum. Böyle bir şey düşünmek de bence çok zor. Ama hani böyle o kötü olan şeyden sonra sakinleştikten sonra biraz bu şekilde bakmaya çalışıyorum diyebilirim artık. Ve hani bugün en çok ilgimi çeken şeylerden biri de şu oldu.
Serendipity diyor. Hani ben onu o sözcükle şimdi bugün artık <laughs> kullanmaya devam edeceğim. Siz yani bunun bir gidişat olduğunu kabullendikten sonra bunu kontrol etme ihtimaliniz var. Yani bu şu demek. Ben demiyorum ki size işte şöyle bir X bir aileye doğdum. Hani bunu değiştiremem. İşte Allah korusun şöyle bir hastalığım var, bunu değiştiremem. Yani aslında bu bahsettiğim şeyler kontrolünüz olmayan şeyler için değil, kontrolünüz olan kötü şeyler için diyebilirim. Yani bunun bir proses, bunun bir gidişat, bunun bir yolculuk esnası olduğunu anladığınız zaman, yani ya da şöyle söyleyeyim, gelişime açık bir yol olduğunu anladığınız zaman bunu etkileyebilme gücüne sahipsiniz. Mesela şöyle bir örnek verelim. Bir kafede oturuyorsunuz. Tam kahvenizi aldınız. Sade bir kahve. Hı? Tam oturacaktınız. Yan masadaki kişi çantasından bir şey ararken kahvenize çarptı. Ve kahve beyaz tişörtünüze döküldü. Bitti, eyvah, o gün çok da güzel programlarınız vardı. Çok güzel görünüyordunuz. Şimdi eve gidip, eve dönüp üstünüzü değiştirmeniz lazım. Ya da gidip bir dükkandan bir şey almanız lazım. Çünkü o üstünüzdeki tişörtle artık güne devam edemezsiniz. Şimdi bu duruma verebileceğiniz tepkilerin probability'leri, possibility'leri var. Yani olasılıkları. İşte bir olasılık ne olabilir? <laughs> Ki bence ben bunu yapardım. Ben ağlardım büyük ihtimal. Sinirlenmek. Ya <laughs> anasını satayım deyip kahveyi de bırakıp kafeyi terk etmek. Ağlamak ve gitmek. İşte eve dönmek ağlayarak. Belki sinirlenerek bir dükkana gidip hemen bir şey almak. Bir de tabii o biraz önce söylediğim şeylerde şey var hani. O diğerin, yani aslında oradaki belki kendiniz dökseniz o kadar kızmazsınız ama hani biri döktü ya, bir de tanımadığınız bir, çok sinirlisiniz. Bir de o kişinin hani mesela o an ay pardon deyip geçtiğini hayal edin yani. Diğer olasılıklara gelelim. Özür dileyen kişiye iyi yaklaştığınızı ve bir anda sohbet açıldığını düşünün. O sohbetin sonunda o kişi belki sizin yeni yürüyüş arkadaşınız olabilir. Belki sizin yeni işinizdeki ortağınız olabilir. Belki birden hayalinizin aynı iş olduğunu fark edebilirsiniz. Belki biraz önce konuşmacılardan örnek verdiğim gibi aşık olabilirsiniz.
Belki o gün size çok dokunacak 3 cümle söylemiş olabilir ve sizi çok etkilemiş olabilir ve tam da böyle evrenin size göndermek istediği bir mesajı vermiş olabilir ve oradan öyle ayrılırsınız. Şimdi bir başta o sinirlenerek, üzülerek kafeden kalkıp giden kişi var. Bir de bu var. İşte yani Serendipity'nin de asıl olayı sizin aslında kötü olan o olaya verdiğiniz tepkinin bunu değiştirebiliyor olması. Hayatımızda olan kötü olaylara verdiğimiz tepkiler onun bir serendipity mi olacağını yoksa sadece kötü bir olay olarak mı kalacağını belirliyor. O zaman bunu nasıl kullanabiliriz? Hani ben demiyorum ki her kötü olayda Allah şu an çok önemli bir karşıma çıkacak. <laughs> Tabii ki öyle değil. Ama hani kötü bir olay olduğunda ben en çok şey derim böyle. Niye? Niye oldu? Niye bana oldu? Niye benim başıma geldi? Hani sanki tam da o anlarda ya bundan daha güzel bir şey çıkacaksa deyip en azından kendimize o enerjiyi açsak. Çünkü bu bir kişi olmayabilir belki. O an moralim bozuk olduğu için bulduğum bir kitabın beni hayatımı değiştirebilir. Yani hani her şey olabilir çünkü. Hani buna tamam artık ben bunu öğrendikten sonra da Allah Allah benim hayatımı değiştirecek şeyi kötü şeyden sonra arayayım değil. Ama bir şeylerin olan kötü şeylere verdiğimiz tepkinin nelere yol açabileceğini ve nelere sebep olabileceğini bildiğimiz farkındalıkta kötü olayları tecrübe etmek. Buradan aslında almanızı istediğim ya da benim bugün aldığım yani. Çünkü bir yerde şöyle bir şey okumuştum. Hani şu an kimle oturursak oturalım, şu an karşıma kim gelirse gelsin eminim onun geçmişine baksak o olan kötü olayların hepsini bir nokta olarak birleştirdiğin zaman bugünkü sene geliyor. Hani o an anın içinde bile çok kötü zannettiğim bir şey zaten ondan sonra verdiğin bir kararı etkiliyor. Ondan sonra yaptığın bir hareketi etkiliyor. Attığın bir adımı etkiliyor. Biliyorum böyle daha yüzeysel bir olaya baktığınızda ben de böyle şey diyordum hani ay o kötü şeyi yaşamasam da ben yapabilirdim işte şunu yapardım. Ama yapar mıydım? Bilmiyorum. Bilmiyorsun. Çünkü aslında o en küçük kötü yaşadığın şey bile senin bugünkü beynine ya da beyin demeyelim, <laughs> düşünce yapına sebep olmuş olabilir. Yani bir puzzle gibi düşünün. Hani şeydir ya böyle puzzle'da düz arka planın bir tane salak bir <laughs> parçası vardır. Ve dersin ki ay hani bunu da puzzle'a niye koymuşlar yani. Zaten belli onun nereye gideceği. Yani zor olanların yanında.
Ama <laughs> puzzle'ı bitirdikten sonra o köşedeki düz yerin köşesini koymazsan orada bir boşluk görünür, değil mi? O yüzden yani aslında hani çok küçük ve çok saçma zannettiğimiz bir şey bile aslında bugünkü düşünce yapımızı etkiledi. O yüzden hani ben yeni yeni kötü bir şey olduğunda <sighs> diyorum ki daha önce de çok kötü şeyler oldu. Farklı kötü şeyler oldu. Ve bunların çok kötü olduğunu ve Allah'ım hani bundan sonra asla kurtulamayacağım ve hani bundan daha öteye gidemeyeceğimi ya da işte eyvah ben bittim. İşte eyvah daha iyi olamayacağım, daha mutlu olamayacağım vesaire dediğimiz o kadar çok olay oldu ki. Sakin ol. Bu da öyle bir olay olarak kalacak. 5 sene sonra belki diyeceksin ki iyi ki öyle olmuş. İyi ki öyle olmuş, şu oldu. İyi ki öyle olmuş. Yani bunu belki çok sonra da görebiliriz ama ya bence serendipity <laughs> sözcüğü bugün umarım siz de böyle farklı bir açıdan kötü olaylara, yaşadığınız şeylere bakarak buradan ayrılırsınız. Benim için böyle oldu çünkü. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Normalde yaptığım videoların formatından biraz belki farklı olmuş ve daha böyle sohbetvari olmuş olabilir. Bu bölümü büyük ihtimal podcast'te yayınlayacağım için rahat davrandım. Ama umarım bu böyle doğaçlama sohbet halimiz sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen bana yorumlarda söylemeyi unutmayın. Ben de yapmaya devam edeyim. Çekim yasası, Amerika'da yaşam ve çok daha fazla kişisel gelişim videoları için kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bunun gibi aslında daha çok böyle bir şeyler alıp çıkabileceğiniz bölümleri, konukları dinlemek için de podcast'ımı takip etmeyi ve dinlemeyi unutmayın. Başka bir videoda haftaya görüşürüz.